Bugün sizlerle birlikte nasıl skin alınır mobil göstereceğim. Ama mobilden oluyor diye biliyorum ben bunu. Hiç emülatörde denemedim ama mobilde oluyor yani. Deneyenler olmuş, mobilde olmuyor bu taktik. O yüzden ben şimdi önce Google veya Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi şöyle. Neydi o? Heh, bir dakika. Şöyle M C P skin üstte yazıyor zaten, en üstte çıkar. Buna tıklayacaksınız. Sonra ilk başta çıkan şeye basıyorsunuz. Bastığımızda bizi siteye yönlendirmesi lazım. Benim internetim şu an biraz kötü. Çünkü çeken odada değilim. Uzak bir odadayım. Yine girdi ama tamam, iyi. Arkadaşlar benim skinim şu. Şu renkli bir şey böyle. Ama ben size şimdi hangi skine, hangi skin olsam sizin için zombi falan da var mesela. Böyle kız skinleri de var kız oyuncular için. Ben buna dönüşeceğim. Bakın şimdi. Buna girdik. Reklam çıktı. Çıkıyoruz. Bizi atacak yine. Attı. Ha, yo atmadı. Tamam, iyi. En altta bazen download yazar, bazen indir yazar arkadaşlar. Buna şunu kapatıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Tamam. Şimdi inmesi lazım. Evet, dosya indiriliyor. Tamam, şimdi bununla işiniz kalmadı. Bu bitti. Şimdi Chrome'u siliyoruz. Google'u da siliyoruz. Şunu da siliyoruz. Şimdi Minecraft'a geliyoruz, Minecraft'a. Girdik değil mi şimdi? Şöyle bir şarjım kaç, ona da bir bakabilir miyim ben? Hadi be, iki saattir seni mi bekleyeceğiz? <laughs> Ezan okunuyor, ayağa kalkayım. Arkadaşlar siz de böyle yapın. Ezan okunurken yatılmaz. Yatmayın. Şarjım elli altı, tamam. İşe yarar. İmam gibi konuştum az önce. <laughs> Ne biçim ne yaşadık az önce biz. Bunu yaşanmamış sayıyorum. Hadi. Tamam. Şimdi profilinize geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Şu aşağıda karakteri düzenle yazan yere basıyorsunuz. Basalım. Sonra gördüğünüz gibi hemen işaretleyeyim. Belki görme, görmeyenler vardır. Şu yere bak, şu gördüğünüz gibi o yere gideceğiz şimdi, tamam mı? Gittik. Klasik dış görünüşü falan dedi. Burada alındıya basıyoruz. Alındı şu yukarıda. Gözleri görmeyen arkadaşlarımız için bir çizelim. Çünkü küçük yazıyor. Bir kere benim de gözüm görmemişti. Bu ne biçim bir şey? <laughs> Neyse, çaktırmayın. Sonra alın diye tıklıyorsunuz. Benim burada önceden bir mod paketinden gelen skinlerim var. Gördüğünüz gibi entity falan. Sonra bu var, simsiyah null falan. Ama ben burada yeni dış görünüş seç diyorum. Her zaman diyorum. Ve ve şurada indirdiğimiz şeyler çıkıyor. Ben bugüne kadar full bunları indirmişim. Şimdi bir bakalım benim dediğim bu muymuş? Sizin için indirdiğim. Ben bunu seçeceğim. Öbürü sıska gibi çünkü şu. Ben bunu seçeceğim. Öbürü sıska gibi çünkü. Bu yandaki. Ben bunu seçeceğim. Ve gördüğünüz gibi karakteriniz gelmiş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ben şimdi yeniden karakterime geçeceğim. Şöyle benim karakterim. Şu. Benim karakterim bu. Ben bunu çok seviyorum. Kapşonlu skin diye geçiyor. Öbür bazıları sadece Nova skin diye aratıyor. Onlar full bilgisayar arkadaşlar. Ama burada M C P skin diye yazıp bitirebiliyoruz olayı. Lan niye bu? Bir dakika. Bir dakika, ben kendi skinimi takmak istiyorum. Kendi skinim. Heh, geldi. Peki ben buradan bir dakika. Bir dakika. Heh, ifade. Bu ifadelerden beleşe alınan var mı acaba ya? Beleşe beleş beleş. Beleş diyoruz. Duymuyor mu bizi oyun? Heh. Heh. Tamam. Ben bunu takıyorum. Nasıl takabileceğim? Heh, tamam, birini takmışım. Öbürüne de şunu takalım.
Tamam. Şimdi bu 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 da bu. İlk defa görüyorum bunu. İlk defa yaptım. Ya öbürü gitti. Bir dakika, öbürü gitti ama. Heh, şöyle. Tamam, öbürü bu muydu? Buydu değil mi? Tamam tamam hadi. Şimdi bir ev gidelim. Girelim. Bir haritaya. Ben hemen yaratıcı bir map'e giriyorum. Hemen girdik. Hemen bir bakalım. Şimdi bir dakika ya. Bir dakika. Ne yapacağımı unuttum lan. Ben ne yapacaktım? Hı? Ben ne yapacaktım lan? Ha şu şu tamam tamam. Heh. Buldum. Ama onu buradan göremezsiniz. Ayarlara yeniden gir yeniden giriyorsunuz. Videoya giriyorsunuz. Arka, önden, heh, önden girdiğinizde şöyle karakterinizi yapıyorsunuz. Ve şöyle mesela bu var. Sonra bu var. Alkış, alkış, alkışlayalım bu kardeşimizi. Allah mükemmel. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar siz de bu skin'i yapabilirsiniz. Skin mükemmel bir skin ya. Ücretsiz. Bazıları parayla alıyor. Onlar, o arkadaşlarımız bu videoları izlemediği için parayla aldılar yani. Biz burada beleşe skin veriyoruz. Skin dağıtıyoruz. Hadi bakalım. Twerk work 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 twerk work work. <laughs> Neyse ya, boş verin. Hadi arkadaşlar, bay bay.